Düzce Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü, sorumluluğu altındaki alanlarda belirlenen plan çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyor. Ağaçlandırma, budama ve refüj düzenleme çalışmalarının yanı sıra çocuk park ve spor alanlarında yapılan çalışmalar için 4 senelik rapor hazırlayan müdürlük bu süre zarfında 104 parkı tamamen yeniledi. Yapılan açıklamada 2019-2023 seneleri arasında 58 adet yeni, 46 adet revize park yapılarak vatandaşlar ve çocukların kullanımına sunulduğu belirtildi. Parklarda yalnızca oyun ve spor grubu yenileme çalışmasıyla kalmayan ekipler 2019-2023 seneleri arasında yeni yapılan parkların metraj ölçülerini de rapora ekledi. Buna göre yeni olarak 146.633 metrekare park alanı kazandırıldı. Bu verinin yarısı yani 74.140 metrekaresi de yeşil alan olarak kayıtlara geçti. Çocukların güvenle oyun oynaması ve sosyalleşmesi açısından büyük önem taşıyan parkları yenileme çalışmaları sürerken, Park ve Bahçeler Müdürlüğü, park olarak belirlenen noktalarda yeni park inşasını da sürdürdü. Sadece 2023 senesi içerisinde 13 yeni park kazandırılırken çeşitli mahallelerde kullanımda olan 23 adet park alanında da donanımlar yenilendi.